Barış Yurduseven hattımızda. Barış merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkürler. Barış, e, Fenerbahçe, e, bugün Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor ne zaman açıyor?
Evet, bugün e, toplanıyor Trabzonspor e, ve artık yeni sezon hazırlıklarına e, başlıyor. Tabii çok eksik bir kadroyla toplanıyor ama e, asıl kamp e, yurt dışında olacak ama yavaş yavaş işte e, genç oyuncular e, ve e, yerli oyuncular daha çok e, geldiler. E, bu akşam saat on altıdaki toplantıdan sonra, toplanmadan sonra hafif bir ter antrenmanı yapıp bir nevi start verecek Trabzonspor.
Peki, kolay gelsin Trabzonspor'a da. E, şimdi e, hemen kısa kısa gidelim. Ee, Uğurcan'la ilgili olarak geçtiğimiz hafta böyle bir haberler e, yukarıya çıktı. E, işte on yedi milyon avro verildi Fulham vesaire. Daha sonra ertesi gün o para e, Trabzonspor'a resmi bir teklifle gelmedi gibi bir e, haber tekrar çıktı. Yani o haber patladı biraz tabiri caizse.
Evet.
E, nedir son durum? Yani e, resmi olarak e, Uğurcan'ın adaya gitmek istediğini biliyoruz. Gitme olasılığının orası olduğunu biliyoruz. Eğer hal böyleyse gelen resmi bir teklif var mı yoksa sohbet e, babında mı konuşmalar?
Resmi bir teklif yok. Ee, sadece konuşulanlar var. Ee, işte menajerlerin e, söylemleri var. Hiç eyleme, net bir eyleme dönmedi. Zaten o rakamlar,
Peki Barış, şöyle gidelim. E, resmi teklif olmamasının nedeni Uğurcan'ın e, transfer edilmek istenmemesinden mi yoksa e, Trabzonspor'un zaten istediği rakamla gelebilecek olan teklif arasında bir E, birleşme noktasının olmamasından kaynaklanan bir teklif edememe durumu mu var? Nasıl, neye bağlıyorsun? Normal şartlar altında bir teklif şu ana kadar olmuş olması lazımdı.
bunu Milan'ın siyahi kalecisine bağlıyorum. O başarılı kaleciyi Milan geçen sene Lille'den on üç milyon euroya aldı ve e, Fransa'nın takım ikinci kalecisi, Fransa şampiyonunun kalecisi ve kaleci e, para barajını o seviyeye indirdi Milan.
Ha.
Ve bu senede müthiş oynayınca tabii o seviye o oldu. Trabzonspor da Uğurcan'da yirmi milyon bandında bir para bekliyor. Yani Avrupa'da kaleci piyasası bir nevi e, o rakamlar oldu, düştü.
Düştü.
Şimdi e, sonuçta e, yirmi iki yirmi üç yaşında bir kaleci, işte Fransa şampiyonu Milan'da oynadı. Yani o yüzden o rakamlar gelmedi. Trabzonspor o rakamlar gelmeyince, yirmili rakamlar gelmeyince oyuncu satmak istemiyor zaten. Burada bir alternatif daha doğdu. O da Trabzonspor'un Uğurcan'la yeni bir sözleşme imzalayıp takımda tutma e, söz konusu. Bence şu anda yavaş yavaş bu sanki daha güçlü bir olasılık gibi görünüyor ama Fulham ve Leeds'in de e, ile ilgili de söylentiler duyuyoruz.
No, normalde e, Uğurcan'ın sözleşmesi ne zaman bitiyor?
Şu, yani iki senesi daha var ama yeni bir sözleşme e, eğer kalırsa yeni bir sözleşme olacak.
İki senesi daha var. Evet, yani tıpkı e, Djaniny ile olan sözleşmenin onun bir yılı var sanıyorum, ta, tazelenmesi gibi.
Evet. Bir yılı var. Evet. Yani o, evet.
Djaniny ile de herhalde böyle bir hoca istiyor anladığım kadarıyla.
Hocanın bir raporu var. Ee, yani Djaniny'nin de sözleşmesini uzatmak istiyor ama çok ilginç bir şey söyleyeyim. Ee, çok ilginç. Ee, hemen hemen hani şu ana kadar basında çok yer almadı. Ee, Ahmet Ağaoğlu döneminde e, sözleşmesi biten oyuncularla hiç sözleşme uzatılmadı.
Evet.
Ee, yani öyle e, direkt bittikten sonra bu nwakaeme de buna dahil tabii. Geçen sene Sosa olsun, Novak olsun.
Evet.
O yüzden e, ama Djaniny konusunda bir yıl önceden hocanın e, bir raporu var ve e, Djaniny'nin kalması.
Ne, ne enteresan değil mi? İlk, ilk geldiği zamanlar oynadığı futbolla hani biraz doğrusunu istersen biz de bu eleştirileri yaptık.
Evet.
Ee, Trabzonspor'un e, santrforu mudur diye soru işaretlerimiz vardı ama
Ama neden yaptık? Çünkü Charlotte'un yerine geldi.
neden yaptık? Ha.
Charlotte'un yerine geldi. Hiç beğenemedik. Kimse beğenemedi. Hep Charlotte'u gördü. Belki bir sene önce gelse o da farklıydı.
Hmm.
O yüzden e, üstüne koya koya. Özellikle son sakatlıktan sonra sevgili Levent abi, e, Djaniny müthiş döndü. Çok güçlü döndü. Ve şampiyonlukta bana göre çok önemli katkıları var Djaniny'nin.
Değil mi? Peki e, Ömür'ün durumu nedir? Abdülkadir Ömür'ün. Yine geçenlerde Mourinho Abdülkadir'i istiyor şeklinde bir haber vardı. E, Roma mı, Sevilla mı? Daha önce Nice, Lille e, sempatilerinin olduğu söylendi. E, onunla ilgili son durum nedir Barış?
Onunla ilgili de e, yani çok ciddi bir şey yok. Ama e, yani resmi bir şey yok. Ama söylenilen rakamlar on milyon euro bandında rakamlar, o rakamlara e, Trabzonspor Abdülkadir Ömür'ü verir diye düşünüyorum.
Verir değil mi?
Evet, verir.
E, en son kaça verir?
<laughs> dokuza olur bu iş. <laughs>
Hayır, şunun için sordum. E, daha önce Abdülkadir Ömür için teklif edilen rakam neydi e, Sayın Başkan'ın?
yirmi milyon, yirmi milyon yani pişmanlık duyuyorum dedi Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun e, rakamlar yirmi milyon euro bandındaydı.
Yani pardon, yirmi milyon avro teklif edilmiş miydi gerçekten resmi olarak?
E, evet, evet, evet. Monaco'nun e, bir teklifi vardı, o bantta bir teklifi vardı.
Yani başkan hakikaten orada biraz hata yapmış. Neyse. Peki Trezeguet konusunda son durum nedir?
Evet.
Trezeguet konusunda son durum şöyle, hani gençler sosyal medyada yükleniyor diye bir şey koyarlar ya, böyle bir kum saati falan. Hani şu anda o modda Trezeguet çok istiyor. Aston Villa'da e, bazı e, bonusları kabul etmiyor ama e, artık sanki e, iş böyle hafif nazlanmalar var. Ama bu transferdir. Yani biliyorsunuz son dönemde işte yaşadık. Abdülkerim Bardakçı Fenerbahçe'nin kapısından döndü. Son anda her şey değişebiliyor. E, ama ben Trezeguet'de artık Trabzonspor'un e, çok önemli boyutlara getirdiğini düşünüyorum bu transfer.
E, Trezeguet olmazsa bir Vargas opsiyonu söz konusu mu?
Vargas e, söyleniyor ama sanki bir Emre Mor için ben bugün Trabzonspor'un bir hamle yaptığını duydum.
Öyle mi? Bir dakika, onu, onu biraz detaylandıralım.
E, evet.
Nasıl olmuş?
Evet. Bir, yani Trabzonspor da bu oyuncuyla ilgileniyordu. Beşiktaş da ilgileniyordu biliyorsunuz. Fenerbahçe zaten hani çok ciddi boyutlara getirdi transferi. Ki bence Fenerbahçe çok yakın bu transfere. E, Trabzonspor ikinci bir teklifle e, bugün olabileceğini ben duydum. E, ve e, bu transferde belki bir önemli bir hamle yapacaktır ama e, belki de geç kalmıştır.
Peki. Peki Barış, teşekkürler.
Yani çok başka sulara girmeyeyim ben.
Şifreli... Tamam, şifreli konuştun.
Trabzonspor'la ilgili bilgiler vereyim. Ee, yani
Bizim de yer, zamanımız ve yerimiz dar. Bu konulara çok fazla detaylı giremeyeceğiz şimdi.
evet. Evet.
Ee, siz artık hafta sonu, e, yarın akşam var mı ileri üçlü?
Yok, e, lige kadar biz de ara verdik.
Öyle mi? Güzel.
<laughs> Evet.
Peki, oldu.